Hepinize merhaba. Oğlum yanlış basmışım. Bekleyin ya, bu nedir ya? Evet arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? YouTuber Odası 2'yi çekiyoruz. Evet arkadaşlar, geçen bölümde ne yapmıştık biz? YouTuber odamızı biraz pahalı bir fiyata yaptık. Ama herkesin durumu iyi olmayabilir ve YouTuber olmak isteyebilir. Ve bunun için gene bir çözüm. Evet, bu sefer fiyatlarımız genellikle toplam 1000-1200 civarı tutacak. Ben öyle düşünüyorum. Böyle abartılı ışıklı mışıklı şeyler almayacağız. Sade, düzenli, fazla kablolu şeyler olmayan, yani o civarda YouTuber malzemelerine bakacağız. İlk önce mouse. Tekrardan mouse'umuza aratalım. Mouse olarak arkadaşlar gene şöyle çok sade ve fiyatı gerçekten çok ucuz olan bir mouse'lara bakacağız. Tabi açılırsa. Videoyu ben yanlış başladım ya. Bebek sesi çıktı. Yanlış ayarlamışım. Olmadı böyle ama ya. Evet. Ekranımıza geldi. Şimdi bakın, çok düşük değil, orta derecede olacağı için hemen bakın, bence bu iyidir. Everest demiş, USB demiş, siyah optik kablosuz mouse demiş. Anında alıyorum bunu. Gerçekten normal, böyle kullanabileceğiniz, fiyatı hiç pahalı olmayan güzel bir mouse. Ekledik 30 lira. Sonra gene mouse'un kankisi nedir? Klavyedir. Klavyeye bakacağız tekrardan. Geçenkinde böyle renkli bayağı pahalı bir şey aldıydık. Fiyat ne kadardı? 250 civarında bir şeydi. Öyle bir tane şey almıştık. Bu seferki, yani bu videomuzda birazcık daha düşüğüne bakacağız. Gene gelmesini bekliyoruz. Bundan sonraki videoda en düşük, yani fiyat aralığı gerçekten çok düşük olacak. En fazla, en pahalı şey ne kadar olacak biliyor musunuz? 50, 55, 60. Bakın geçenki videomuzda şunu seçmiştik galiba. Onu neyse, onu bir geçelim de bakın ben bunu sevdim. Bitti. Bu kadar. Alıyoruz. 24 liraya bir tane klavye. 104 tuşlu Q klavye. Polo Smart diyor, bir şeyler diyor. 22 lira da buna dedik. Ay pardon. Artı 30 artı 22 dedik. Artı. Evet, şimdi ise başka neye bakıyoruz? Kamera falan almıştık hatırlarsanız biz diğer videoda. Tamam, hadi evde telefon olsun. Yani herkesin evde yine bir iyi kötü bir telefon vardır. Adam eğer taktıysa ben oda vlog falan çekeceğim diyorsa tripod bakalım. Tripod. Yanlış yazdık, tripod. Evet. Tripoda bakalım. Şimdi tripod olarak Dediğim gibi eğer çocuk kafaya taktıysa ben diyeceğim vallahi ben oda vlog çekeceğim, bir şeyler çekeceğim, dışarıda video çekeceğim diyorsa telefonunla yani gene bir tripoda da bakalım ucuzlara. Gerçekten ucuzlar var. Benimki ne kadardı? 30 lira arkadaşlar. Benimki. İnternet biraz yavaş olabilir evet. Ama yine biz de konuşma fırsatı buluyoruz. Evet. Tripodlara geldiğimiz hemen benimki çıktı. Benimki nerede? Benimki bu değil. Bakın benimkine aslında çok benziyor bakın. Aynısı olabilir hatta. Birazcık şöyle kısaltıp göstereyim. Bu benim tripod. Upuzun. 105 santim. Burada bak ne kadar. Aynısı ya bunu. Şu tutacağı falan da var. Şu su dengesi falan var. Aynısı bunun. 65 lira diyor. Bakın biz ucuza almışız. Evet. Biz buradan hangisini seçiyoruz biliyor musunuz? Hemen baktığımda ucuz bir şey alacaksak ucuz bir şey bence en iyisi var ya. Şu 49 liralık olanlar. Şunlardan bunlar yani fazla tavsiye etmem ama şu 49 liralığı ekleyelim. Haydi 50 lira dedik. Buna da artı diyoruz. Ve tripodumuz da artık elimize ulaştı. Ve dedik ki eğer herkesin laptopu olmayabilir. Mesela benim laptopum var. Laptopun kamerasıyla videoyu çekebiliyorum. Eğer herkesin laptopu yoksa neye bakacağız? Yüzcam. Bakın bu yüzcam yazalım. Yüzcam yazalım. Hemen bak karşıma bir tane şey çıkacak. Hemen onu alacağız. Onu ben biliyorum çünkü. Hemen onu seçelim. Çünkü herkesin olmayabilir ama gerçekten yüzcam videolar bana göre daha bir kaliteli oluyor videolar. Yani tavsiye ediyorum. Açıl artık, açıl, açıl, açıl. Evet. Bundan sonra ne alalım? Bir düşünün bakalım. Odanızda ne olmasını isterdiniz? Bir şey daha var aklımda. Kahramanımız. Bu ne? Oğlum ben yüzkem dedim. Bu ne? Ay bir git ya. Bunlara ne deniyordu ya? Bak unutuyorum işte ben. Ha şöyle yazacağım dur. Ha.
Evet, şimdi bak bulur. Evet bakın. Şimdi odamızda yüzümüzün böyle güzel gözükmesini istiyoruz. Ve ışık olmasını istiyorsa kahramanımız nedir bizim? Masa lambası. Masa lambası da alalım değil mi bir tane? Orta dereceli bir YouTube odası. Ya abicim bence biz 100 keme bıraksak mı ki ya? Adam daha yeni başlamış, 100 kem nasıl alsın değil mi? Bunu ileride alalım. En iyisi masa lambasına bakalım. Kahramanımız geliyor. Yüzümüzü aydınlatan masa lamba. Lambası. Lamba. Evet. Geliyor sonuçlar. Ara. Masa lambası. Benim masa lambam vallahi çok iyi. Yani şu an yüzüme bir ışık dışarıdan geliyor. Ondan masa lambasını şu an kullanmayı tercih etmedim. Abimle videolar gelecek arkadaşlar. Karne notlarımı inceleyeceğiz abimle beraber. Belki Barfix yarışması yapabiliriz. Evet. Hemen 22 liraya da bunu ekliyorum. Karşıma çıkan bitti. Artı 22. Ama ben şu an şuna göre hesapladım. Evinizde bilgisayarın olduğunu düşünerek hesapladım. Mesela sadece mouse'un falan yok. Klavyen falan yok. O derecede hesapladım ben. Toplamda şuna bakın. 1000 liralar falan dedim 124 liraya. Mikrofon alalım mı? Mikrofon da alalım haydi. Mikrofon olarak da gene şöyle düşük fiyatlara bakacağız. Hatta bu video orta dereceli olmasın ya. Orta dereceli bu kadar 124 lira tutarsa düşük acaba 5 lira mı çıkar? Olmaz. Bence bu son olsun. Yani YouTuber odası 2 son olsun. Çünkü evet bakın internet şu an gitti. Hiç önemi yok. Siz kendiniz de bakabilirsiniz. Kendinize göre bir tane şey seçebilirsiniz. Toplamda hadi bakın mikrofona da şey desek. Hadi mikrofona en fazla 50 lira dedik. Hadi artı 50 diyelim. Bakın bu kadar 174 liraya video çekmeye hazırsınız. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bu videoya yani like atıp kanalıma lütfen abone olun. Gerçekten bakın ben bir yılda 1000 aboneye geçmem lazım. Ama abone sayım benim hala 2 hafta oldu ve 20 abonem var. Gerçekten çok az. Lütfen bana destek çıkın. Görüşürüz.